Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Yazıcıoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz tatilini dolu dolu geçiriyor. Ve dün akşam oyuncu arkadaşlarıyla birlikte bir mekanda buluştular ve işte sizler için dün akşamdan olan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Mert Yazıcıoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.